Saat kaç İngiltere'de? Kaç?
Bir altı falan.
Niye abi, niye yani? Dünyanın her yerinde saat aynı olmalı.
Bence de. Şimdi bak, evet.
Abi şimdi ben konuşuyorum yani. Benim var yani benim e, dünyanın etrafına yayılmış arkadaşlarım, akrabalarım, sevdiklerim, saydıklarım, sevgililerim, domalttıklarım, domaltıldıklarım. Yani hepsiyle konuşuyorum. Hepsi farklı bir saat diliminde bana ulaşıyor.
Yok işte biz sizden bir saat gerideyiz. Yok işte biz sizden elli saat ilerideyiz.
Abi insan insandan geri olmaz. Hepimiz eşitiz.
Olmaz. Eğer işte ben bunu doğru bulmuyorum. Şimdi benim Almanya'daki arkadaşım neden benden beş saat daha gelecekte yaşıyor? Neden teknolojik haberlerden
Yok lan, beş saat gelecekte yaşamıyorlar.
ne yapıyorlar?
altı saat.
altı saat gelecekte yaşıyor. Neden benden önce gelecekteki haberlerden haberdar oluyor? Teknoloji onlarda daha hızlı gelişiyor. Baktığın zaman hani bizden önce görüyorlar.
Evet abi.
Sonra yatırım yapabiliyorlar.
Aynen.
Hisselere yap.
Evet abi.
Coğrafya kaderdir.
Abi bir kere ben yani şu laftan nefret ediyorum. Kanka işte bizde saat bu. Abi bana ne?
Ben de değil.
Abi bana ne amına koyayım? Yani sende saat oysa ben ne yapabilirim ki bu bilgiyle? Abi ben, ben adam aslında alttan alttan bana şu şeyi veriyor.
Benim yapabileceğim bir şey yok.
Bende saat bu. Ben senden başka bir yerde yaşıyorum.
Sen geridesin diyor. Hep sen geri zekalısın diyor.
Abi dünyadaki kimse, dünyadaki kimse benden geri değil.
Benim zoruma giden bu. Benden de değil. Ya biliyorsunuz benim Kürşat abimi daha önce anlattım. Hani benim domaltan var ya. O bana daha geçen gün aradı. Sonra da ben Finlandiya'dayım. Sizden bin yıl daha ilerideyim dedi. Abi tamam saat olarak bin yıl ileride olabilirsin de insan olamamışsın ki. Ben bunu anlamıyorum. Tamam domalttın domalttın. Hani bin saat olsa belki yani bin yıl ya bana bana saçma geliyor abi.
Çok abi bin yıl.
Benim mantığım bunu almıyor.
Abi çok saçma yani. Benim yani kovulduğum sitenin kapıcısı vardı abi. Şu anda şu anda kendisi farklı bir kıtada yaşıyor. Tam unuttum. Kıtaları bir sayar mısın?
Avrasya. <laughs> Hemen patlama ya. Hemen patlama ya.
Ve anısı var ya Avrasya. Hani Avrasya'ydı doğru, ben de onu hatırlamaya çalışıyordum. Abi şu Avrasya kıtasında yaşıyor yani eski kapıcım. Abi adamı orada vurdular. Adam bunu öngöremedi yani şu anda bizim bulunduğumuz işte Amasya kıtasında yaşasalardı.
E abi?
Abi adam yani gitmezdi oraya. Çünkü vurulacağını bilirdi. Bak mesela şu anda ben ileride oldum. Bak tırnak içerisinde ileride oldum. Yoksa ben kimseden ileride değilim. Ben eee, hani sözüm ona dünya. Ben dünyadaki herkesten daha geri bir insanım.
Ben dünyadaki herkesten daha ileride, daha iyiyim.
Ben eee, dünyadaki herkesten bir açık ara farkla daha kötü bir insanım. Ama şimdi bilime de şimdi şey yapmayalım.
Evet.
Hani olan bir şey var. Hani ben
Ya şimdi bu, bu ülkede bilimi kim yönetiyor?
ben
Değil işte. Burada yanlışsın. Evrim Ağacı.
hayır ben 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 Tennyson.
Ben Tennyson tamam cepte. Ama o bir tek o mu? Evrim Ağacı, Bar Bar- Barış Özcan.
Evrim Ağacı, Ben Tennyson. Barınak bir de.
Bir de Barınak.
O beşi ülkemizdeki.
Zaten dünyayı yöneten beş aile dedikleri o ya. Barış Özcan aslında aile, aile sayılıyor.
Hı hı. O olsa olsa ayılı olur aslında da neyse hadi.
Bu, baktığın zaman da bize kadar söylüyor. İşte bizim gibi düşük yaratıklar.
Abi neyse tamam ben e, devam edeyim ya gene.
Ben dünyadaki herkesten daha fakirim, evet.
Ne lan kapıcım? Kapıcım Ferik'ti ya. Ha, kapıcım Ferik işte. Kovuldum sitenin kapıcısı Ferik. Abi yani adam hani e, bu makalede geçen bir şey. Benim söylediğim ve kesinlikle katıldığım bir şey değil. Sözde benden geri olan bir kıtaya taşındığından ötürü adam öldü. Bu kıtada kimse ölmüyor.
Ölümsüzler kıtasından diğer adı. Eğer kitapları okursanız, biraz kitap okumuşluğunuz varsa,
Biraz aynen biraz kitap konusunda mesela en sevdiğin kitap ne?
hı?
En sevdiğin kitap ne?
Dönüşüm.
Benim de. Benim Böcek.
Aynı kitap. Bize Türkçe'ye böcek olarak geçiyoruz.
Böcek hep.
Yani dönüşüm İngilizceden geliyor ya.
<laughs> Aynen doğru. Ben şey e, Kürtçesini okudum, o da Böcek'ti.
Böcek mi adı?
O, o daha kötü ama.
Aynı demek ki.
Yani konusu daha kötü. Yani böcekler var bir sürü.
Evet. Bir sürü böcek var.
Kitabı okumayanlarınız var mı bu arada aranızda?
Bö- yoktur, yoktur artık ya.
Spoiler ver.
Şey böcek çiftliği var bir tane. İşte hiyerarşisi var kendi içerisinde.
Aynen.
Biraz yani göndermeli yani.
O evet evet. O da şey. Evet. Evet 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 evet.
Böyle böceklerin kafasını falan kazığa geçiriyorlar.
Hı hı. Hı hı. bin dokuz yüz yedi.
bin dokuz yüz yedi yılında geçiyor.
Ne kitap be.
bin yetmiş bir de iyi.
bin yetmiş bir iyi kitap. Atatürk'ün kapılarının açıldığı sene.
Evet.
Evet. bin dokuz yüz seksen dört senesi
O yarrak gibi kitap.
Abi fikirler, e, e, renk, renkler ve sayılar tartışılmaz diyoruz.
Fikirleri kurşun işlemez. Doğru.
bin dokuz yüz seksen dörtte Alaturka'nın e, tarihimizdeki icat edildiği sene, bravo e, Utku.
İcat edildiği sene.
Utku Muhammed Hançer'i bu arada tanıştığım arkadaşlar.
Evet. Bu kanalda yeniyim.
Kanalda yeni.
Biliyorsunuz Utku ve Mete.
Evet.
Ya Mete hayatını kaybetti. Utku depresyona girdi. Şu anda Wuhan'da yaşıyor. Yeni koronayı çıkarma amacıyla. O yüzden yerlerini biz aldık.
Aynen, Utku şu anda e, biyolojik bir silah üzerine çalışıyor.
Yerlerini aldık.
Ben Mete.
Ben Utku.
Yani yerlerini aldığımıza göre zaten Mete ve Utku olmalıyız.
Yani benziyoruz da. Ya Big Five'da biz seçildik.
Aynen.
Orada audition ne oldu işte en çok Mete.
Aynen Big otuz bir vardı.
Bu arada Utku en çok Utku'ya benzeyenler yarışmasında üçüncü olmuştur.
Evet. Mete en çok Mete'ye benzeyen yarışmacısında birinci olmuştur.
O birinci oldu.
O, bir, o yendi.
O yendi. Ya ben daha ben Utku'nun daha kötü bir versiyonuyum, siz düşünün.
Utku'nun... Aynen sen de ikinci oldun.
Aynen.
Birinciye ulaşamadık.
Birinciye ulaşamadık.
Birinci yoksa birinciyi alacaktık herhalde sayende.
Zaten alabilsek alırdık da biraz ilginç bir adam. Ne diyorduk biz ama?
Aynen mi? Aynen biz yıllar ve seneler hakkındaki muhabbetimiz, o hiç sarmayan muhabbetimiz.
Evet. Şimdi arkadaşlar, siz Sezdim'i izliyorsunuz.
Bırakın.
Seneler, senelerdir izliyorsunuz.
Senelerdir izliyorsunuz abi.
Bakıyorsunuz ya bu adamlar ne yapıyor, çok komik ya falan, aynen. Hiç böyle bir kanal görmedim, çok ilginç falan.
Aynen aynen. Aynen.
Aynen saniye çok iyi falan diyorsunuz.
Aynen.
İzlemeyin.
Bırakın izlemeyi.
Biz sadece Utku ve Mete'nin gelecek kopyalarından sadece bir tanesiyiz.
Aynen ya biz şeyiz yani Utku şeyle seçildi dediğim gibi Edition'la yani bir seçmelere katıldı seçildi. Ben direkt fabrika çıkışlıyım yani ben benim gerçek ismim B T iki yüz otuz bir yani.
Evet.
Ben robotum. Ya ama işte V for Vendetta'nın dediği gibi robotlara kurşun işlemez yani.
Robite katili.
<laughs> bu, bu, bu kadar basit bir şey yani arkadaşlar, ben robotum. Bu kadar yani.
Evet. Evet. Çok doğru lan.
Aynen. Hayır artık e, kurşun geçirmezlik konusunda bana güvenebilirsiniz.
Ama bak Utku Mete.
Yani artık sezdiğimin olayı bu oldu.
Evet. Bulletproof oldu Mete. Zaten B T'de Bulletproof'tan geliyor.
Aynen aynen o anlama geliyor.
Bu arada şeyi de söyleyelim. Utku ve Mete iyi çocuklardı ama bir tane kusurları vardı. Online oyunlara para yatırmazlardı. Biz yatırıyoruz.
Online oyunlara para yatırmazlardı. Biz yatırıyoruz.
Biz yatırıyoruz. Online oyun oynamazlardı. Biz oynuyoruz.
Hı hı.
Ee, çok para yatırıyoruz online oyunlara.
Öyle işte
O yüzden videoları tekrar başladık. Ya böylelikle para...
parayı yetiştirebilelim.
Ama işte şöyle bir sıkıntı var. Yani bunun yüzde doksanı sizin suçunuz. İzlemiyorsunuz bizi. Geri kalan yüzde yüzü bizim suçumuz. Video atmıyoruz.
İzleyenlerin yüzde doksanın beşi abone olmuyor bu arada, onu da söyleyelim. Bu arada şey
yüzde doksanı
yüzde doksanı oluyor.
tamam.
Bu arada şeyi de hatırlatalım.
Şeyda. Şuheda. Suheda. Ne, neydi lan? Neyi hatırlatacaktık ya, unuttum.
Unuttum. Tamamen unuttum artık.
Unuttum ya.
Ee, tamam, konuyu şöyle toparlayalım. Bir stand-up gösterimiz olacak. Beşiktaş'ta. Nerede olduğunu biliyorsunuz.
Evet.
Reklam vermeyelim.
Evet, evet.
Beşiktaş'ta bir tane var zaten o.
Beşiktaş'ta hani sofranızda bulunan en yaygın iki en, en yaygın iki baharat.
Aynen, aynen. Yemek, yemekteyiz. Yani daha fazlasını söylemeyelim istersen. Onlardan biri işte.
Onlardan artık hangisini ne en çok kullanıyorsanız buna gidin.
Oradayız. Stand-up'a çıkacağız Sezdim olarak. Gelmek isterseniz tarih kaçtı?
Ee, dört Ekim iki bin yirmi dört olması lazım.
dört Ekim iki bin yirmi dört saat on sekiz sıfır sıfırda başlıyor. Sabaha kadar stand-up'ımız var.
Çok da olmadı ya, birkaç saat sonra başlıyor.
Aynen. Çok az kaldı, biz de işte uyuyamıyoruz heyecandan. Öyle sorularınızı da bekliyoruz bu arada arkadaşlar.
Evet.
Size ne oldu? Hani tamam, ro-, tamam siz robotsunuz da yani bizden bahsettiğim var.
Nice.
Utku ve Mete artık.
Hı hı. Arkadaşlar ben, e, Mete'nin şu an son sözlerini size aktarıyorum. Şu andaki çipten, e, görüyorum yani bana Mete'nin karakteri yüklendi yani. Daha önce aranızda Baymax filmini izleyenler varsa bilir. O filmin adı Baymax değil. E, aranızda Baymax filmi izleyenler varsa bilir. O karaktere çip takıyorsunuz ve o karakter o kişinin zekasına ve o kişinin güçlerine sahip oluyor. Öyle olmuyor. O kişinin karakterine sahip oluyor. Bana da işte Mete'nin çipi yüklendi. Yani, e, başta bana virüs yüklediler zannettim. Sonra Mete'ymiş yani bu. Ve Mete'nin son sözlerini size söylüyorum. Abi Mete'nin son sözleri şu oldu. Ben artık robotum. Ama ben hep bottum. Hep N P C'ydim, hep bottum. Hiç özel biri değildim.
Ağlayacağım.
Ee, bugün ölen herhangi bir insanım. Yarın ölsem ne fark ederdi? Dün ölsem kim fark ederdi?
Bali. Bali.
Dedi.
Bali'den çok hoşlanıyorum. Bunu da ekledi.
Aynen, Bali'den de çok hoşlanıyordu. Adam Bali'den öldü.
Adam güzel öldü ya. Hani Bali'den öldü.
En sevdiği ressam da Salvador Dali'ydi.
Aynen, Salvador Bali'ye bayılırdı. Aynen. En sevdiği hayvan da balinaydı. Çok severdi yani. Çok severdi Balitro oynamayı. Kumara da oradan e, yatkınlığı vardı.
Evet.
Evet. Baligan üç D oynamayı çok severdi mobil olarak. Bir de P U B G'yi severdi.
O ayrı.
Ama P U B G.